Benim oyum mu kurtaracak abi memleketi?
Benim oyumu kurtaracak.
Ben mi kurtaracağım memleketi?
Herkes oy verdi, bir ben kaldım yani.
Hangisine vereceksin be canım?
Al birini.
Vur ötekini. Hepsi aynı. Bir oyla mı değişecek yani her şey? Ya bir oydan ne olacak?
Ne olacak?
Bir oyla mı değişecek her şey?
Bir oy mu?
Bir oy yani.
Kaç milyon? yetmiş?
Bir oy da eksik oluversin canım.
Bir oy yani.
Bir oy?
Çok bir şey değişmez öyle.
Ben zaten buraya zor geldim. Oy oy.
Bir oy. Bir oy. Bir oy.
Sadece bir oy.
Bir oy.
Tek bir oy.
Sadece küçük. Ufacık.
Bir tane. Minicik bir oy.
Küçücük bir oy. Bu senin gücün. Oy senin sesin.
Hepimiz için.
Git oy ver.
Oy ver.
Oy ver.
Oy ver. Oy ver.
Oy ver.
Mutlaka.
Oy ver.
Lütfen oy ver.
Lütfen.
Lütfen oy ver.
Oy ver. Bir oy, bir oydur.